Gelin kayınvalide Melek Hanım ve Elif yeni geline karşı. Evet, bugün buldum bunu. Nasıl?
Eltilerin Savaşı diye şey seyrettim akşam.
Yok, gelin kayınvalide sizin aranız çok iyi maşallah.
Çok şükür.
Gelin, e, gelin kayınvalide yeni gelini reddediyorlar, istemiyorlar yani.
Annesi geliyormuş Elifçim.
Neden? Bu bizim D N A'mıza mı uymuyor diyorsunuz?
Yok gelsin, yok uyar ya, uydururuz, sıkıntı yok Seda Hanım. Geleceği biz bilemeyiz, ne gel değişir mi bilemeyiz. İyi.
Sen böyle konuşma, sonra Melek Hanım sana yeni ceza verecek.
Vallahi benim canım bugün tartışmak istemiyor Anastasia.
Vallahi geçen de böyle şeyler zırvalıyordun.
Ben senin için geldim, bugün Caner için geldim.
Annem senin karşına çıktıktan sonra değiştin. Onun için böyle yine ikilemli konuşma bizle.
Ne yapayım? Bana ne yapacağımı siz söyleyin.
Artık güvenmiyoruz sana.
Neyse ne ol yani, sana güvenmiyoruz artık.
Ya ben, ben, ben de sana güvenmiyorum.
Na, ne yapayım mı böyle şey söyledin, çaresiz. Yani çaresizce ne yapayım?
Yani evet, ne yapabilirim Seda Hanım artık?
Ben şöyle bir şey beklerdim. Niye? Benim annem gayet ne istediğini bilen ve anneme de kararlarına da saygı duyuyorum. Çok da doğru yapıyor bence demiyorsun. Ne yapayım? Şimdi ne yapayım? Haklı çıkarıyor Caner'i de,
Evet, doğru söylüyor.
Evet.
Anastasia'yı da.
Tamam da söyledim.
Çaresizim <laughs> diyor yani.
Ama Seda Hanım
Ne?
O bilerek yapıyor.
söyledim. Kaç defa söyledim diye diye bıktım artık. Yoruldum.
Ya tarafını seç, tarafını bak.
Ya tarafım annemin
İki, ikili oynama.
Ama biz artık onu da
yanındayım ya.
Aslında o
istemiyoruz.
Yani.
sizin tarafta, biliyor musunuz?
Böyle şey bu nedenle
Ee, Melek Hanım sözlerinden e, çıkarmıyor.
baksana şey düşünüyorum. Melek Hanım onu çok seviyor ve kabul etti çünkü kara... baksana dur. Çünkü karakteri yok. Böyle yok söylemiyor. Her zaman tamam tamam evet evet. Ama sende karakteri var.
Çünkü kontrol tutuyor.
Sen böyle sakin olmayacaksın.
Çünkü Melek Hanım kontrol tutmaya, manipülasyon, şantaj her şeyi sever bir kadın.
Evet. Aynen öyle.
Ondan böyle tabii.
Ee, çok özür dilerim ama bir şey söylemeyecektim ama en iyisi söyleyeyim. Seda Hanım, arkadaşlarımın size çok çok selamı var.
Aleykümselam.
Çevremde mesela tanımadığım insanlar bile ne diyor biliyor musun Anastas?
Ne diyorlar?
Özellikle siz, senin için. Diyorlar ki belki diyorlar biraz daha saygılı olsa, üsluplu konuşsa belki diyorlar Melek Hanım kabul eder.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? İlk başta saygıyı siz kendiniz kaybettiniz. Bu kız anne diye yaklaştı anneme. İlk başta bu kız saygılı davrandı.
Emin misin?
Sen başı mı takip ediyorsun?
Siz kendiniz bu hale getirdiniz.
Sen emin misin?
Başı mı takip ediyorsun?
Ben
Sonu da
Neyi takip,
başı takip etmiyorum.
böyle.
Ben her zaman söylüyorum.
Başı takip edersen.
En başından sonuna kadar her şeyi çok iyi hatırlarım ben.
neyi takip edecek çocuk?
Başı takip edersen sonu da böyle olacak.
Ben de öyle bir şey yok.
Daha beter olacak.
İşte.
Caner şimdi ben buraya
Yapmayacaksınız.
Aha.
giriyorum devreye, araya pat diye girmesen olmuyor mu ya?
Elif bir dakika bir dakika şey gerçekten ben bu ilişkiyi kabul etmiyorum ama siz bu konuda haklı değilsiniz.
Efendim?
Kardeşim gerçekten saygı du saygı duydu Melek Hanım'a. Önce gerçekten sakin konuştu. Herkes bunu gördü. Caner de gördü.
Evet.
Ben herkes biliyor.
E, kaç kapı gezdi?
Evet evet ama Melek Hanım Melek Hanım ilk görüşmeden beri bağırıyor sürekli.
Ve ilk defa da Elina ile şu an aynı fikirdeyim. Doğru söylüyor.
Ama
Ekmek yaptı.
Aynen.
annem ilk duyduğu, ilk duyduğu andan beri zaten istemedi.
Bu
Caner de aldı gözüne soktu. Ne yapsın?
Hayır.
İstemediğini bas bas bağırıyor. Yani hepimiz de kabullenmiyor Caner ya.
Kabullen, kabullendirmek için. Anladın mı?
Vallahi iki iki dört.
Vallahi kabullense de etmese de biz evleneceğiz.
Ka ya
Buyur. Buyur sen
Şimdi
kabullenmiyor.
konuş.
Anastasia ve Elina'nın annesi Sveta Hanım düğüne geliyor.
Evet.
Düğün günü gelmeyecek tabii. Düğünden önce gelecek. Melek Hanım burada karşı karşıya gelmek istiyor musun?
Sıkıntı yok, gelsin. Kim isterse onu çağırsınlar gelsin.
Biz istemiyoruz.
Hiç önemli değil.
Gelmesin buraya.
Ya gelecek, ya gelecek kızlarını alıp gidecek, ya kızlarını alacağım, sizi bir daha görüştürmeyeceğim. Asla.
Ama aynı zamanda gelsin. Önce dedim ki Anastasia gelmesin. Yani stres almasın burada.
He.
Ama şu an böyle aklıma geldi. Ee, ben benim o kadar gücüm yok. Yani annemizin gibi. Ben onu buradan Rusya'ya gönder, e, gönderemiyorum.
Tamam.
Ama annemiz görsün Melek Hanım'ı. Görsün burada neler burada yaşıyoruz. Hemen seni alacak Rusya.
Ben zannetmiyorum.
Gelsin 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 buraya.
Ben zannetmiyorum. Kayınvalidem geldi mi durumu gördüğü zaman o daha çok sahip çıkacak.
Yok.
Kayınvaliden gelsin bakalım, sen daha nelere isteyecekler senden.
Burada ablam haklı.
Nelere maruz kalacaksın.
Hiçbir şey istemezler.
Bakalım o kadın seni istiyor mu? Onun son kararı ne?
İstediğini biliyor Caner.
He?
İstemeseydi niye kızını göndersin benimle ya?
O o zamandı.
Aynen.
Ve ne için buraya gelecek o zaman?
O, du o duvara çarpacağını bilmeden kızını gönderdi.
Ya
Ama bu e, konu ablam haklı. Çünkü eğer Melek Hanım susamazsa o, o zaman kötü şeyler olabilir Caner. Sen de biliyorsun.
Ya işte ben her zaman söylüyorum, burada bile görüşmeseler annem onu bir şekilde bulur konuşur. Ve annem konuştuktan sonra da burada da söylüyorum, onun
Nerede bulur?
Bulamaz diyor Elina.
götürmesine benzemez.
Olmaz.
Ama tabii Elina'nın da burada etkisi şöyle. Annenin bulmasına gerek kalmayacak. Zaten buradaki her şeyi ben anneme anlatacağım dedi Elina.
An- anlatmak da gerekmiyor aslında. Annemiz Türkçe bilmiyor ama görecek ki nasıl bağırıyor böyle üstüne geliyor yani.
Ama görüyor. Ha.
A- anlamak da gerekmiyor. Her şey görecek burada.
E, vücut dili denen de bir şey var yani.
Evet, aynen öyle.
Görecek.
Sizi de gördükleri için ben işte almıyorum, istemiyorum yani. Sizin de vücut dilinizi, ağzınızdaki dili, her şeyi görüyorum.
Önce önce iyi davrandık biz.
Herkes görüyor. O yüzden
Siz bizi ısırdınız.
Ya siz toksik, toksik Melek Hanım.
istemiyoruz.
Aynen öyle.
Ama artık toksik olmak popüler değil, tamam mı?
Başladı yine. Başladı yine. Başladı.
Ya şimdi sen
Bak. Bak.
Neye başladı?
ne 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 diyorum, ne demeye çalışıyorsun sen?
Sen her bir dakika. Sen her böyle hakaretli
Mikro, toksit, ondan sonra seni savunuyorlar.
Toksik çünkü siz ağzını açınca hep negatif, agresif konuşuyorsunuz, tamam mı?
Yani nasıl kabul ediyorsunuz hayret ya. Öyleyim.
Kaç kere size de, dedim meditasyon yapmak gerekiyor size, tamam mı? O zaman sakin değiştireceksiniz.
sen yapıyorsun da ne oluyor? Sen yapıyorsun da ne oluyor?
Ha?
Sen yap. Sessiz olmayı, sakin olmayı sen dene.
Kar
Ee, bak.
Bakalım ne olacak?
Ya ben her zaman
kardeş.
Sen Caner'i çok mu istiyorsun?
söylüyorum. İki tarafta inatçı olduğu için bunlar bu şekilde olmuyor yani, anladın mı abla?
Peki annen dün dedi ki ben o kınaya giremedim. Anastasia ile Elina'nın annesi de düğüne giremeyecek dedi.
Giremeyecekler.
Girecek tabii ki, isterse gelecek.
Girecek tabii.
Giremeyecekler.
Girecek. Konu için geliyor zaten.
Giremeyecek. Şart koyacağım.
Size mi
Giremeyecekler.
Siz ne
soracağız biz?
Ya Caner düğüne gelmeyecek ya ikiniz
yapacaksınız ya?
Ya benim
gelmeyeceksiniz.
Caner'e ne yapacaksınız?
anlamadım. Benim anlamadım.
Ona boş ver onları, geç geç.
Beni zincire mi vuracaksın? Ne yapacaksın beni?
Ben de
Be
Yok.
anlamadım orayı.
beni zincire mi vuracaksın? Ne yapacaksın?
Gelemeyeceksin ya da o gelmeyecek.
Belki vurabilir. Annem bu.
A, ne yapacak?
Biliyorsun huyunu.
Zaten Caner Melek Hanım'la
O iş biraz zor da.
Göreceksin.
yaşamıyor.
Görürüz.
Nereden görecek? Nereden ne yapacak ya?
O düğün olmayacak.
Boş konuşuyor be.
Annen buraya geldiği takdirde o düğün olmayacağı için gelmeyecekti. Tek bir şartım olur. En yani en yukarısı, en son radde. Seni alır giderim, ne anneni ne ablanı, bütün geçmişini bırakırsın. Sıfır bir hayat sana yaşatırım. O da benim istediğim şartlarda.
İşte.
Efendim Semra.
Allah Allah.
Ben Elif Hanım'a sormak istiyorum. Elif Hanım, gerçekten e, konumunuz çok zor bir durumda. E, aslında Anastasia'yı seviyorsunuz ama Melek Hanım'dan çekiniyorsunuz. Peki siz bu düğüne katılmayı düşünüyor musunuz?
Ee, hangi birine cevap vereyim ya? O kadar hızlı konuştunuz ki.
Düğüne katılmayı istiyor musun?
Şimdi Anastasia tamam insan olduğu için seviyorum. Güzel bir kız. O, o, o konuda hepimiz hemfikiriz ama huyunu sevmedim. Çünkü saygısız olduğu için o da ayrı bir konu. Ya düğüne keşke annem izin verseydi, niye gelmeyeyim? Niye özene bezene düğünde olmayayım? Ya bizim de içimizde uhdelerimiz var. Yani böyle bir durumda biz de yani istediğimiz gibi Caner'in yanında olamayacağız maalesef ama açık ve net, açık ve net gelmek istiyorum doğru.
Ya yemin ediyorum çok güzel açık kapı bırakıyor ama işte.
Ama annem istemediği sürece de gelmem.
Ha, belki böyle değil.
Ne kadar saçma konuştun
Yani fizyoloji tam
Görmek
yine.
değil.
ne demek?
Belki psikoloji olarak. Belki başka
Yani
Yine
ceza verir sana.
korkutacak demek istiyor.
saçma konuştun biliyor musun?
Hep böyle oluyor sana
Evden
Delireceğim.
zaten.
çıkartmayacaksın, evden çıkartmayacak.
O sizde var, bizde yok yok.
Ne?
Evden
Sizde var.
Ya bir şey diyeceğim.
çıkartmayacaksın, ceza olacak.
Aynen.
Kapı kapatacak.
Benim şu an zaten...
Zaten kaç gün yoktu onun?
Size ben bir şey söyleyeyim mi kızlar?
Söyle.
Vallahi kaynanam bana ev aldı hem de benim üstüme. Eğer seni sevseydi senin üstüne de neler yapardı.
Ne yapar?
Bak annemin...
Ay para yok.
Metro ile geziyor. Ne yapar artık bana?
Yemin ediyorum annemin iyi huyları keşke yakalasaydın Anastasia. Şu an
Para yok ki
Ya
el üstündeydin.
onda.
eğer yapacak olsaydı evladına yapardı, evladına.
Bizden bir dakika Caner. Vallahi. Ulan Caner.
Arsamı, arabamı, her şeyimi sattı benim ya.
Ya konuşmak istiyorum her şeyi ama konuşturmuyorsunuz Caner.
Her şeyimi sattı.
Caner sus, konuşsun.
Caner, annemin huyunu biliyorsun. Annem şu an inat etti. İnat ettiği için uğraşıyor. Bak bu ayrı bir konu.
İşte ben de inat ediyorum, bu kızla evlenmeden bir yere gitmeyeceğim.
İnadını kıramıyoruz. Ama annem iyi bir insan olduğunu hepimizden sen de çok iyi biliyorsun.
Ne?
Eğer Anastasia kabul etseydi el üstü tutar.
İyi insan mı?
Yemin ederim bize vermeydi bak.
Gerçekten mi?
Bize verdiği değerin on katını verirdi. Bunu sen de çok iyi biliyorsun.
Ayşe.
Sanırım Caner... Oy özür dilerim.
Melek Hanım, bir şey sorabilir miyim? Aynı zamanda Elif Hanım'a. Ee, diyorsunuz ki Anastasia saygısız. Diyelim ki bir şey oldu, sihirli değnek oldu. Anastasia o kadar saygılı davrandı ki sizin aileye, Melek Hanım'a.
Yine kabul etmeyeceksiniz.
Hayır.
Saygısızlığından bari girmeyin yani kızın.
Bir şey itiraf edeyim mi? Vallahi biraz saygılı olsun, konuşmalara dikkat etsin, ikna ederiz.
Önce böyleydi, önce böyleydi.
Yok.
Hiçbir şey değişmedi.
Melek Hanım, e, Melek Hanım söylesin.
Biz çok denedik, çok.
Hayır, denemediniz.
Melek Hanım bu cevap versin.
Nasıl dinlemediler?
Bak biz burada çok denedik.
Üstü geçiştirdiniz.
Tuzlu ekmek yaptı, kendi adetlerine göre getirdi, kabul
Evet.
Öyle
Kapılara gittiler.
etmedi. Ben burada bak, ben burada elli defa kızın
ekmekle ekmekle olacak bir şey değil bu.
Onlar için çok kutsal bir şeymiş o.
elinden tuttum, kalk dedim, elini öpelim dedim değil mi abla?
Ne? Tuzlu ekmek.
Kaç kere kalktı benimle beraber yürümeye kalktı. Annem sürekli üstümüze kalktı. Kaç kere de saldırdı.
Kapıya gittiniz.
Kız ona tuzlu ekmek yaptığında dedi ki seni dedi tuza banarım dedi, git dedi.
Ya bir sen sus ya Caner.
Evet.
Kızı itti. Ya açın gösterin
Keşke
Bir sen
abla.
bunu, Aa, Caner keşke bunun açıklamasını sen değil de Anastasia yapsa.
sus sus. Birine bir şey...
Niye bak bak seninle konuşmam gerektiği lütfen sen konuş benimle. Anastasia şu an bak onunla konuşuyorum. Diyorum ki biraz daha dene. Kelimelerini şöyle düşün de ki ben bu kelimeyi kullan, hani düşünerek konuş. Hani belki bir şeyler değişebilir eğer gerçekten Caner'i çok seviyorsan.
Hep aynı şeyler, hep aynı şeyler.
Anastasia senin söylediğin hiçbir şeyi ciddiye almıyor çünkü çünkü seni e, kendi iradenle konuştuğunu inanmıyor.
Almıyor değil mi? Düşünmüyor.
Yani ke- evet öyle düşünmüyor. Diyor ki bu kendi iraden değil. Bunlar sana hep Melek, Melek Hanım'ın dayattıkları olarak bakıyor.
Ben de yine ben de güvenmiyorum ki abla o konuda.
Niye ben robot muyum?
Caner de aynı sana karşı, Caner de öyle düşünüyor. Yani annemin dayattıklarını yengem burada söylüyor. Aslında içi öyle değil bizim tarafımızda ama annem yüzünden bize karşı böyle diyor. Efendim Safiye.
Çünkü her konuşmanda açık kapı bırakıyorsun. Ama işte hareket yok.
Çünkü yapmam gereken bir şeyler varsa ben yaparım.
Ne yaparsın?
El- Elif Hanım e, kalbiyle Caner'le Anastasia'nın yanında ama mantığıyla da Melek Hanım'ın yanında. E, Anastasia'nın annesi geldiğinde onlar önce anneleriyle konuşacaklar. Daha sonra büyük ihtimalle Melek Hanım konuşacak. Aralarında anlaşamazlarsa herkes çocuklarını alsın gitsin diyecekler ama Melek Hanım oradaki evin Caner'in üzerine yapılma şartını koşarsa, kabul ederse bu düğün olur.
Evet, aynı fikirde.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yani siz kabul ediyor musunuz? Mesela annemiz onun isime tapu yazacak. O zaman kabul edecek misiniz bu düğünü?
Evet. Caner'in üstüne yapacak evi,
Aha, tamam.
Yok bir dünyada.
arabayı, benim ona vereceklerimin aynısı arsayı, her şeyi onun üstüne yapacak. Benim istediğim şartlarda ve yerde yaşayacaklar.
Belki siz Allah.
Aha.
Senin üstüne tapuyu oğlumu damat yapıyorsun.
Vallahi ya. Gerçekten böyle oluyor şu an.
Şimdi de pazarlığa dönüştü iş ya.
Sen buradan evet. Kalkıyorsun, kardeşin oradan kalkıyor. Yarın Rusya'ya gittiğinde ya da burada bir aile olduğunda hepiniz birden üstüne kalkacaksınız. Niye? Çünkü Caner'in akıntısı geliri yok artık. Çeşme kesildi.
Siz aldınız ki her şeyi ondan. Her
Evet sen aldın,
Kesildi.
şey vardı.
doğru söylüyorsun.
Prenses gibi yaşayamayacağı için hepiniz krallık kuracaksınız
Yetmiyor ona. Egoist ya yetmiyor. Hep para
Para avcısı,
üstünde.
para para.
para avcısı, para, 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 para.
Para avcısı aynı.
Benim çocuğumu çalıyorsunuz.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ya çalmak ne alaka ya?
Anastasia kendi kazandıklarıyla da kendi kendine prenses gibi yaşayabilecek bir kız zaten.
Yani.
Kendi kazanıyor, kendi ayaklarının üstünde duran bir kız. Bir tarafa dayanmıyor yani kız.
Tamam. Tamam.
Doğru.
Tanıtıma gidiyor, modellik yapıyor, podyuma çıkıyor, filmde oynuyor, her şeyi yapıyor kız.
Tamam yapıyor.
Yani birine sırtını dayamasına gerek yok ki. Zaten kendi kendini prenses gibi e, hayatını idame ettirebilecek bir kız.
Doğru.
Tamam, o da kendine göre bir meslek sahibi.
Ya o mutlu olmayacak. Mutlu olmayacak Caner'la gerçekten.
Onun da
İşte bu yüzden de Elina diyor ki, Melek Hanım böyle davrandığı sürece ve ortalık bu şekilde karıştığı sürece benim kardeşim mutlu olmayacak diyor.
Yani huzursuz olacak devamlı.
olmayacak, mutlu etmeyeceğim.
Ya biz ne güzel Türkiye'de yaşayacaktık.
Ondan sonra yanlış anlaşılmalar oluyor stüdyonun içinde.
Annem şimdi diyor ki Rusya'ya gideceksin, seni ezecekler, iç güveysi olacaksın bilmem ne. Bunun başıma saran da annem. Benim evimi, arsamı, arabamı aldı. Ben Türkiye'de yaşayacağımı söyledim ilk geldiğimde.
Evet.
Hepsi gitti. Ben şimdi Türkiye'de yaşayamadığım için Rusya'ya gidiyorum.
Hani böyle elinde dosyayı sallaya sallaya geziyordun ya konsoloslukta. Anne kusura bakma artık. Kusuru gördün. Kusur görene ait.
Ya sıkıntı yok.
O konsolosluğun
Yerlere attım o
Ben burada da yaparım nikahımı.
önündeki Caner'in görüntülerini hazırlasınlar.
Vallahi hiç sıkıntı yok.
Nasıl yırttım attım.
Nikahımızı burada da yaparız. Bak anne de geliyor, kayınvalidem de geliyor.
O
Burada yaparız düğünümüzü de nikahımızı da. Üç ay dört ay sonra o da dolduğu zaman alırım Rusya'ya giderim.
Caner hevesini hevesini topla cebine koy oğlum.
Bir daha nereden bulacaksın acaba?
Öyle bir şey olmayacak.
Aha. Görürüz.
Ama siz mesela annemiz ge-
Olmayacak.
Görürüz.
gelince mesela şart koyacaksınız, o sizi dinlemeyecek. Çünkü siz bizim ailemiz için ve artık Caner'e de için hiçsiniz, tamam mı? Sizin sözlerini, <coughs> hareketlerini bizim için hiçbir şey. Yani siz böyle oturup e, bıdı bıdı devam edebilirsiniz, tamam mı? Ama boş bu. Boş işte.
Evet.